Evet, selamünaleyküm. Türk dilinin başkenti Karaman'dan, Ayakkabıcılar Sokağı, Üççeşme yanından Ramazan Uysal abimizin kundura dükkanından sizlere sesleniyorum. İnşallah bu güzel çekimi sizlerle paylaşacağım. 1987 yılından beri burada hizmet veren Ramazan abimiz sizlere mesleğiyle alakalı hem kısa bir bilgi verecek hem de işini sevenin hem hak katında hem de toplum nazarında değeriyle alakalı birkaç sözünü dinlemiş olacağız. Evet, biz çekimlerimize başlayalım inşallah.
İsmi neydi hocam?
Ali Kırış.
Ali Kırış.
Kırış. Kunduracı abimiz Ramazan abimiz değil mi abi?
Evet canım.
Evet. Ne yapıyorsun abi? Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
1987'den beri yapıyorum abi.
1987 yılından beri. Yani benim yaşım şu anda 36. Sen 36 yıldır abi bu küçük şirin dükkanda kunduracılık yapıyorsun, öyle mi?
Aynen abi. Aynen doğru. Herkesin Allah ekmeğini bir yerden veriyor. Bizimkini de bu işten veriyor.
Evet.
Ne mutlu yani. Kimseye muhtaç etmiyor sanatımız.
Yani genelde ekmeğimizi taştan çıkarıyoruz diyorlar ya. Sen de ekmeğini ayakkabıdan mı çıkarıyorsun abi?
Ha.
Evet. Bu meslek baba mesleği mi yoksa böyle çıraklıktan bir ustanın yanında yetiştin de öyle mi oldu abi?
Yok abi, yok. Aynen Abi.
Bayağı da meşakkatli iş herhalde, değil mi?
Abi <laughs> güzel iş ya.
Güzel iş değil mi?
Güzel iş abi.
İşini seven herkes için.
Abi ekmeği kazandıktan geri her iş severek yapmak lazım. Benim görüşüm şey olarak.
Evet.
Yani bir işe nankör bakarsan zaten ekmek yiyemez.
Önce işini seveceksin yani, değil mi abi?
Tabii canım ha, ekmek yiyorsun abi ya.
Evet. Ekmek yediğin yerin kıymetini, değerini insanlar bilmesi lazım.
Temizliyorsun kardeşim.
Evet.
Var mı daha bir şey Allah'ın sözü?
Evet. Ben böyle kundura dükkanlarına girdiğim zaman böyle sanki tarihe bir yolculuk yapmış gibi hissederim kendimi. Şirin, küçük ama bir o kadar da sıcak ve güzel kokular saçan bir yer.
Ha, tabii.
Değil mi? Yani bunun kokusu bile insanın hoşuna gidiyor aslında. Kundura dükkanına giden herkes bilir.
Evet, ustamız Ramazan Uysal değil mi abi?
Evet canım.
Ramazan Uysal ustamız tamamen böyle elinin emeği olan kundura işiyle insanlara hizmet veriyor. Ve 87 yılından beri, yani 1987 yılından beri, yani 36 yıldır bu mesleği icra ediyor.
Ekmeğini çıkarıyor.
Ekmeğini buradan helalinden çıkarıyor. Allah kazancına, ömrüne bereket versin inşallah. Evet, Karaman'ımızdan Ramazan Uysal abimizin bu şirin dükkanını sizlere göstermiş olduk. Ve kendisinin mekanı da hemen, burası ne olarak geçiyordu abi?
Ayakkabılar Sokağı 3 Çeşme.
Evet, Ayakkabıcılar Sokağı 3 Çeşme yanında hemen ustamızın bu şirin kundura dükkanına gelebilirsiniz. Allah kendisine sağlık, sıhhat, ibadet için ömür versin. Saygılar, sevgiler. Karaman'dan herkese Allah'a emanet olun.